Hepinize merhaba arkadaşlar. Plase TV YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizlere yeni bir Euro 2020 karşılaşması olan Fransa-İsviçre maçını konuşacağız. Bildiğiniz üzere İsviçre zaten bizim grubumuzdaydı. Bildiğiniz üzere hani A grubunda İsviçre, Galler ve İtalya ile oynamıştık. Yani onlar mı bizle <laughs> oynadı, biz mi onlarla oynadık tam olarak bilmesek de. İsviçre'nin rakibi, yeni rakibi dünya devi, son Dünya Kupası şampiyonu Fransa olacak. Çok zor bir maç geçecek onlar için de tabii ki ama biz tarafsızız yani öyle bir İsviçre'yi tutma gibi bir şeyimiz yok. Fransa'da F grubunda bildiğiniz üzere Euro 2020'nin en zor grubu olan Fransa, Portekiz, Almanya ve Macaristan'ın grubunda 5 puan alarak lider çıkmıştı. İsviçre'de 4 puan alarak 3. çıkmıştı. Onlar da birinci ile eşleştiler. Fransa ile başlayalım arkadaşlar, maçın favorisi. Bu arada İtalya-Avusturya maçının da skorunu neredeyse biliyorduk. Nikola Kalajdzic'in golüyle bilemedik. Ben demiştim 2-0 İtalya çok net kazanır demiştim. Ancak çok net kazanamadılar ama yine de kazandılar. Tam 2-0 oluyordu, 2-1 oldu. Son anda Kalajdzic attı son dakikalarda. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, ben tüm şeyleri, ilk 11'leri son maçlarda alırım. Onu da söyleyeyim, hani Transfermarkt verilerine göre hani baktığımız zaman ben çok her maçı izlediğimi söylemiyorum ama yine de çoğu takım için düşüncelerim var. Mesela bugün Hırvatistan-İspanya maçı var ama ben o maçı yorumlamak istemedim açıkçası. Çünkü Hırvatistan'ın hiçbir maçını izlemedim. Nasıl oynadıklarını bilmiyorum. Yani tabii ki duyum alıyorum ama o kadar alıyorum. Yani duyumlarımla da sizlere video çekmek istemiyorum ama Fransa'yı hem Macaristan maçında hem de Portekiz maçında izlemiştim. Gayet kompakt oynayan bir takım. Çok özel oyuncuları var zaten. Özel oyuncularıyla iş yapan bir takım. Sadece sorunları bekleri, yani iki beki de stoper, yani Kunde kesin stoper ama Hernandez birazcık daha sol bek, sol stoper gibi oynuyor. Kalede Lloris başlayacak. Yedeği Maignan, bildiğiniz üzere yeni Milan'a giden kaleci ama Lloris tabii ki daha iyi bir kaleci ve daha tecrübeli bir kaleci. Sağ bekte Kunde oynayacak. Tabii ki tam olarak bir sağ bek değil. Yani daha çok belki de mevkisel olarak da hani kendi sağ bek olmadığı için direkt stopere kayıyor bazen. Üçlü savunmaya da geçiyor bazen Fransa. Stoperde Varane, Kimpembe. Varane hep Varane kalıyor ama Kimpembe ara sıra değişiyor. İşte Umtiti geliyor, Hernandez geliyor vesaire vesaire. Sol stoperde Kimpembe ama şunu da söyleyeyim, Kimpembe de gerçekten bu sezon özel bir performans sergiledi. Hani Marquinhos Kimpembe ikilisi de Paris Saint-Germain'de iyi iş çıkardıklarını söyleyebiliriz. Sol bekte Hernandez oynayacak. Zaten dediğimiz gibi Fransa'nın bir sol bek eksikliği var ama Ferland Mendy de olabilirdi. Yani ben olsam açıkçası Kimpembe'nin soluna da Ferland Mendy'yi koyardım. O da çok iyi bir futbolcu. Orta sahada zaten klasik Kante Pogba ikilisi çok iyi. Yani Pogba istediği zaman <laughs> dünyanın en iyi Futbolcusu olabilen bir futbolcu. Çok özel bir futbolcu zaten ama dediğim gibi işte yanında Kante, hatta Tolisso da olduğu zaman, yani iki tane dinamik koşucu, iki yönlü oyuncu da verildiği zaman Pogba da çok ekstra bir oyuncu oluyor. Geriye geliyor, top çıkartıyor. Müthiş forvetin ağzına pas atıyor. Çok özel performans sergiliyor ama dediğim gibi Manchester United'da tabii ki önünde Bruno Fernandes gibi bir sihirbaz var ama işte yanında Fred oynuyor, McTominay, Matic. Onlarla da çok iyi uyum sağlayamadığı için de bazen Rooney vardı hani o ilk yıllarında Rooney vesaire ama çok iyi anlaşamadığı için de oynayamıyor. Ama Kante ile Pogba çok özel bir ikili. Sağ kanat da demeyeceğim, sağ orta saha diyeyim ben. Tolisso oynuyor. Tolisso da iyi bir performans sergiliyor. Yani ne kadar da orada çok aday olsa da işte Lemar gibi, Griezmann'ı sağa çekip orta sahaya Fekir gibi, işte Jonathan Ikone gibi isimler olsa da Tolisso oynuyor. İyi de oynuyor açıkçası. Solda Mbappe oynuyor. Zaten arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Kante ile Pogba değişiyor. Yani Kante ileri çıkıyor, Pogba geriye geliyor, registalık yapıyor. Tolisso geliyor, bu ortayı kapatıyor. Defansif anlamda yani şurayı kapatıyor. Griezmann forvete, Benzema top çıkartıyor arkadan, Mbappe arkaya koşu yapıyor. Yani bunlar hep değişken oyuncular. O yüzden direkt mevkilere bakıp da yorumlamanızı istemem. İşte Koundé stopere geliyor, Hernandez ileri çıkıyor, öyle öyle. Taktik, hücumsal çizilmiş planları da var Fransa'nın. Solda Mbappe, forvette de Benzema olacak. Onlar da zaten tartışılmaya gerek yok. İyi oynuyorlar. Benzema da son maçta Portekiz maçında 2 tane gol atmıştı diyelim. İsviçre'ye geçelim. İsviçre'yi zaten arkadaşlar Fransa'ya göre Türk milleti daha çok bilir. Yani bizi izleyen arkadaşlarımız İsviçre'yi daha iyi bilir. Fransa'yı daha az bilmeleri gerekiyor bu sene özellikle. İsviçre'de iyi bir takım, kompakt oynayan bir takım, birbirleriyle hareket eden bir takım. Açıkçası çok iyi takım olabilmiş bir takımlar mı? Bence değiller. Yani 4 puan aldılar, 3'ü bizden. Yani bir galibiyetleri var, o da bize karşı. Biz de ne kadar kötü olduğumuza da bakabiliriz buradan. Kaleci Sommer, o da çok özel. Zaten burada çoğu oyuncu yine Almanya Ligi'nden ya da Almanya Ligi çıkışlı oyuncular. Sağ stoperde Elvedi, stoperde Akanji, orta stoperde, sol stoperde de sol bek olan PSV'li sol bek Rodriguez oynuyor. Üçlü savunma oynuyorlar. Daha farklı bir sistemde oynuyorlar. Zaten Akanji de Dortmund'da son yıllarında üçlü savunma oynuyor. Elvedi de zaten üçlü savunma oynuyor. Orta sahada Xhaka, Freuler, yani bilmiyorum Zakaria da olabilir ama daha çok böyle oynuyorlar. Son maçta da yani bizim maçımızda da böyle oynamışlardı. Sol kanat bekinde Zuber, sağ kanat bekinde Widmer, ortada Shaqiri, o da zaten gollerini atmıştı bize. Forvet'te Embolo ve Seferovic, onlar da çok iyi oynuyorlar. Açıkçası şunu söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi daha çok Almanya çıkışlı, Alman Ya hala Almanya Ligi'nde oynayan oyuncular da var açıkçası ama baktığımız zaman Seferovic çok özel bir performans sergiledi. Shaqiri milli takımda çok iyi oynuyor. Akanji iyi oynuyor ama yani bazen tabii ki Dortmund'daki gibi hatalar da yapıyor ama iyi oynuyor. İşte Xhaka gibi bir kaptan, yani kaptan Freuler ama lider bir var. Yani Xhaka çok özel bir oyuncu dediğim gibi. Sommer de zaten çok iyi bir kaleci. Son yılların çok büyük çıkış yapmış kalecisi. Açıkçası ben Fransa'nın geçeceğini düşünüyorum ama zorlanabilirler. Çünkü kapanırsa beşli savunma oynayacak. Hatta Xhaka ve Freuler'i de geriye geçildiğini görürsek, hatta şöyle göstereyim siyah kalemimizle. Bunların geriye geçildiğinde, geriye geldiğinde düşünürsek Freuler'le Xhaka da çok hani ileriye 8 numara çift yönlü çok değiller. Daha çok arkadan top çıkartan oyuncular. Bu oyuncular da geriye gelirse gerçekten Fransa, Benzema, Mbappe, Griezmann ve Tolisso, hatta Pogba olmasına rağmen de sıkıntı çekebilir. Yani belki erken bir golle Seferovic veya Shaqiri veya ön hattaki oyuncularla erken bir gol bulursa İsviçre gerçekten çok farklı bir senaryo izleyebiliriz. Yani Hollanda'yı eleyen şey gibi, <laughs> milli takımın adını unuttum şu anda. Çekya gibi bir şey görebiliriz. 2-0 yenmişlerdi onlar da. Böyle bir şey görebiliriz açıkçası ama ben kesinlikle favorinin Fransa olacağını düşünüyorum. Fransa'nın da en az yarı final göreceğini düşünüyorum. Çünkü kurulu bir takım, kurulu bir teknik direktör, yani kurulu bir takım derken hep Kante, Pogba'yı görüyoruz zaten. İşte Deschamps hep var zaten. İşte Benzema bir tek yeni geldi. O kadar yani. Baktığımız zaman güzel bir maç izlemeyi lütfen <laughs> ama lütfen güzel bir maç izleyelim. Son günlerde güzel maçlarda izliyoruz açıkçası. Yani Euro 2020 iyi geçiyor. Ama bakacağımız zaman da belki de finalde çok farklı bir takım görebiliriz. Yani sürpriz bir takım olabilir, Danimarka gibi. Veya hiç sürpriz olmayabilir. İşte İtalya, Fransa gibi bir finalde görebiliriz. Her türlü şey olabilir. Bu arada skor tahmini yapacağım bu maçla alakalı ama ondan önce de bir İspanya-Hırvatistan maçıyla da alakalı çok kısa bir şey söyleyeyim. Bildiğiniz üzere Hırvatistan da gruptan çok iyi oynayarak çıkmıştı. Hani çok fazla bilmiyorum ama gollerini gördük. İşte Modric'in güzel golünü gördük vesaire vesaire. Perisic'in golleri. İspanya iyi oynayan bir takım. Özellikle son yıllarında işte Morata, Ferran Torres, orta sahada Pedri gibi oyuncuları bulduktan sonra da daha pas oyununa yatkın. Zaten İspanya hep pas oyununa yatkındı ama daha iyi, daha böyle yeni nesil geldiği için de iyi oynayan ve mücadelesi, hırsı yüksek olan oyunculardan kurulu bir kadro. Ramos seçilmedi, Pau Torres var. Yani öyle bir takımlar, çok iyi bir takımlar. Onlarla da alakalı şunu söyleyeyim, ben İspanya'nın 2-1 veya 3-1 kazanacağını düşünüyorum ve adını çeyrek finale yazdıracağını düşünüyorum. Bu maçla alakalı da skor tahmini yapacak olursam da ben Fransa'nın 1-0 ya da İsviçre'nin 2-1 kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Diyelim videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.